Demon 2. sezon başlıyor. Önem Stüdyo sunar. İyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Demon'ın 2. sezonuna başlıyoruz. Yani kısa bir sezon olacağı belli zaten. Her sezon 3 bölüm çünkü. Ama bu sezon da güzel olacak. Çünkü bu sezonda güzel bir karakter geliyor. Sezonun son 2 bölümünü de düşündüm. Yani 3 bölüm olması beni bayağı bir kolaylaştırdı yani. Nasıl sonları yapacağıma. Ama Demon'ın final bölümü, yani sezon finali değil, direkt finali çok güzel olacak. Bir de şöyle bir şey var. Ben bayağı bir geç kaldım YouTube'a şey yapmak için. Ama yani durumlar belli. Tablet bozulmuştu. Yani bunları pek anlatmayacağım. Bunları zaten Minecraft videosunda anlatmıştım. Yeni bir Minecraft arena dövüşü de gelecek. Dövüşeceğim yani yine. Tamam yani. Bu arada isteyen like atar, isteyen abone olur, isteyen de yorum atar. Bunlar benim için önemli. Yani ama isteyen yapsın yani. Zorlamıyorum. Ama yaparsanız iyi olur. Neyse. O zaman ben susayım ve videoya başlayalım. Baba var ya, seni bu halde görünce çok mutlu oldum. Niye lan? Elim serumlu. Burnumda da airbo var. Sen neden beni bu halde gördüğünü seviniyorsun? Çünkü yoğun bakımdan çıktı. Var ya, seni çok seviyorum. Vallahi yoğun bakımdan çıktığım iyi oldu. Doğru diyorsun. Baba bu arada senin intikamını alan kişi yanımıza geliyor bu arada. İllet abiyle beraber. İllet abi de sana bir şey diyecek. Neyse. Ve onlar gelsin, devam ederler. Lan sen. Merhaba baba. Beni gördüğüne sevinmediğini biliyorum. Ama zaten hemen gideceğim. Ne oluyor lan? Ben de bilmiyorum. GS. Yani abim çok diretti. Ben de zor kullanarak getirdim diyebilirim. Senin burada ne işin var lan? He? Ne işin var? Sen bizi o gün Neymiş, ben arena dövüşçüsü olacağım. Yok efsane olacağım. Yok bilmem ne yani. Arena dövüşçüsü olacağım dedin. Oldun mu bari? Şimdi git buradan. Hadi. Baba arena dövüşçüsü oldum da yani. Arena dövüşçüsü oldum diyor. Ama yani evimin yerini tutmuyor. Ulan senin evinin yerini tabii tutmayacak. Sen bizi terk et. Şimdi gidebilirsin. Hadi. Baba ben buraya barışmaya geldim. Barışma lan. Barışma. Ne istiyorsun? Hayır yani sen de barışacağımı niye düşünüyorsun? Gelse olay çıktı lan. Vallahi olay çıktı. Baba vallahi ben seninle buraya barışmaya geldim. Hem de özür dilemeye de geldim. Zor kullanarak getirilmiş olsam da ulan seni var ya, yakalasam döveceğim. Abine yaptığımın aynısını yapacağım ama neyse. Neyse barışmaya geldim. O zaman bir şartım var. Benle dövüşeceksin. Dövüşürsen ne olacak biliyor musun? Sen kazanırsan ne olacak? Ben seni affedeceğim. Hadi bakalım. Tamam. Bu savaş kolay olacak. Kolay mı olacak, zor mu olacak sen şimdi göreceksin. Yaşlıyım ama senden daha senin gibi birçok genci cebimden çıkartırım ben. Çıkart o zaman bunu. <laughs> Ulan sen bana güldün mü? Evet güldüm. Şimdi bittin lan sen. Silahımı da açtım bak. Gel bakalım. Ulan ne oluyor İllet abi? Allah ben bilmiyorum. O ne lan? İllet abi hadi sesi duygu değişimlerin olmuyordu. Bize güncelleme geldi ya oğlum. Hani gözlerimiz kapanıp açılıyor. Muhtemelen bir sonraki bölümde bunlar olmayacak ama neyse. O zaman baba yenilgimi sen ilk önce kutlarsın. Yani ben seni yeneceğim çünkü. Gel bakalım buraya baba. Dünyanın en kolay yenişini göstereceğim. Göster lan, göster. İşte bu. Yendim seni. Şimdi o. Nasıl? Allah! Bu ne lan? Sen şimdi bitti.
İşte bu. Sen beni yenebileceğini mi sandın? Benden çıktın lan sen. Beni mi yeneceksin? Sen ve YS beni yenemez. O Doberman beni yendi ama onu da şimdi yenebilirim. Neyse. Yenmeyeceğim. Ha bu arada yine iyisin ha VS. Seni de affediyorum. Eve geri dönmek istiyorsan geri dönersin. Tamam baba. Yalnız bu beni nasıl yendi ya? Ben koskoca arenalar Fatih'i VS'yim lan, nasıl yendi bu beni? Ben yenerim seni. Gizli gizli konuştuklarını da duyuyorum ha. Eve gelince sana yaptıklarının hesabını da soracağım. Hadi. Vay be İllet abi. Babam çok güçlenmiş ya. Aldığı yerden güç almış. Vallahi benim abimdeki durum olduğu için pek şey yapmayacağım. Var da CS <laughs> geçmiş olsun. Abimin sana yaptığı için de ben bizzat özür diliyorum. Çünkü benim yüzümden oldu. Evet oğlum, burası da senin yeni odan. Normalde ben buraları burası biraz uygunsuz olacak ama söyleyeceğim yine de. Neden? Çünkü sen benim oğlumsun. Normalde ben bu odayı yakaladığım kötü adamları tutsak etmek için kullanıyorum ama sen de odan için artık burası senin odan olacak. He, iyiymiş baba. Güzel. Ben buranın içine ederim. Ne diyorsun lan sen? İşte beni görmediler. Güzel. He baba, o çift kırmızı göz ne ya? Nasıl lan? Sen onu nasıl gördün? Ben bile göremedim. Sen söylemesen ben fark etmeyecektim bile. İllet amcandır ya. İllet. Sen geldin biliyorum. Normalde gizli gizli gelmeye çalışmazdın. Tabii ki önceden gizli gizli gelirdin. Ulan gizlilik mi kaldı? Gel gel. Bir şey olmaz. Hadi. Beni gördün ha. Beni gördün. Ve sana bir şey söyleyeceğim. Ben illet değilim. İlletsin lan işte, ben bu çift kırmızı gözü nerede görsem tanırım. Sen illet. Abo. Bak gördün mü? İllet değilim demiştim.
Sen Dobermansın. Senin o korkunç Doberman Demon'la yakından uzaktan bir alakan var mı? Alakam var. Çünkü ben direkt ve kardeşim için geldim. Senin burada kardeşin yok lan. Yürü git. Bas. Benim kardeşim İllet. Onun intikamını almaya geldi. He? İllet amcanın abisi mi bu? Oley! Beni mi kaçıracaksın amca? Bu sevinilecek bir şey değil. Ve İllet'in abisi olsam bile yazmaz. Ben seni yok ederim. Baba, daha İllet amcayı yenemiyorsun sen. Bunu nasıl yeneceksin? Çocuk doğru söylüyor. Ve ilk dediği de doğru. Onu alıp götüreceğim. Diretmeden yani zorluk çıkarmazsan sevinirim. Zorluk çıkarırsan da çocuğuna senin ne kadar güçsüz olduğunu gösterebilirim. Baba, sen bundan daha mı güçlüsün? Evet, o benden daha güçlü. İşte böyle. Gel lan. Gel diyeyim. Seni bir yeneyim var ya. İllete de bunu soracağım. Abisini gönderiyor. Onu o beni göndermedi. Ben kendi isteğimle geldim. Çünkü o sizden intikam falan almak istemiyor. Benim aksime. Nasıl lan? Aa, yardım! Yardım! Ömer! Ömer! O öldüğü için yardım istiyorum ama. Aa, aa. Lan! King abi! King abi! Yardım ediyorum! Bu ne lan? Aa, yeter lan! Yeter! Gel lan! Gel! İşte kurtuldum. Ne oluyor bana? Hayır! İşte böyle. Bir bakışım yeter. Çocuk gel. Gidiyoruz. Tamam amca, geliyorum. Yalnız bana istediklerimi alacaksın, tamam mı? İstediklerim şunlar. 3 katlı daire, 2 BMW, 4 tane dükkan, 6 tane fabrika. Tamam mı? Yani. Lan biraz kötü oldu ha. Ama babamlar beni kurtardı. Yok. Bu ne? Çok korkunç ya. Babamın bunu dövebileceğini düşünüyorum ben. Aa!
Merak etme. Sen onları alırım. Neyse. Bende de zaten birikmiş para var. Kullanırım. Şunu tutayım. Babası için şantaj malzemesi olarak kullanacağım. Neyse. İyi akşamlar be. Önem sundu.